Komutanım, çok kıymetli belediye başkanım, değerli il protokolümüz, kıymetli basın mensuplarımız, Ankara'dan gelen çok kıymetli misafirlerimiz ve çok sevgili Afyonkarahisarlı hemşehrilerim. Bugün burada Afyonkarahisar'da zaferin milli mücadelenin merkezi, zaferin milli mücadelenin kapısı, anahtarı diye tabir ettiğimiz şehrimizde Afyonkarahisar'da ve Zafer Meydanı'nda sizlerle bir arada olmaktan duyduğum 15 Temmuz gününü anmak için, yad etmek için sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, 15 Temmuz'un Demokrasi ve Milli Birlik Günümüzün 7. yıl dönümünde öncelikle ben de tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Gazilerimizi saygıyla tekrar yad ediyorum. Tarihimizin en alçak saldırılarından biri olan devletimizin, milletimizin istiklali ve istikbaline göz dikmiş hain bir saldırıya, hem bir darbe girişimine, aynı zamanda adeta bir işgal girişimine şahit olduk 7 yıl kadar önce. Bir yandan hüzünlüyüz. İşte bu 15 Temmuz'larda tekrar tekrar bu anma günlerinde çok karmaşık duygular içerisinde hissediyoruz kendimizi. Bir yandan hüzünlüyüz. Bu millet, bu ülke nasıl böylesine hain bir istilaya, hain bir saldırıya sahne olur diye gerçekten hüznümüzü, üzüntülerimizi tekrar tekrar yaşıyoruz bu anma etkinliklerinde. Ancak bir yandan farklı duygular içerisindeyiz. Gururluyuz, onurluyuz. Bu milletin böylesine aziz, böylesine necip, böylesine cesur bir milletin ferdi olmaktan, evladı olmaktan dolayı tekrar tekrar bir gururu, bir kahramanlığı yaşayıp iliklerimize kadar gerçekten 15 Temmuz'ları andıkça yeniden yeniden yaşamış oluyoruz. Gerçekten bu duyguların hepsini bir arada yaşadığımız anlamlı ve çok ender günlerden birisi 15 Temmuz. Evet, bu yıl 15 Temmuz'da Türkiye Yüzyılı'nın kahramanları teması söz konusu. Bizler geçen yılda bahsettim konuşmamda, beyefendiyle eşimle birlikte 15 Temmuz'da İstanbul'daydık. Ve İstanbul'da yaşadığımız, tanık olduğumuz o kahramanlığı, işte orada o milletin en sıradan gibi görünen ferdinin o olağanüstü mücadelesini, cesaretini, ortaya koyduğu o kahramanlığı, destanı gördük, yaşadık bizzat. Ve sonrasında bir aydınlığa ulaştığımızda, işte o gece, o karanlık geceden sonra bir aydınlığa, bir feraha, refaha ulaştığımızda da dedik ki biz bu geceyi, bu yaşananları asla unutturmamalıyız gençlerimize, çocuklarımıza. Ve kahramanlarımızı, ulaşabildiklerimizi, gazilerimizi konuşturduk, anlattık. Hem ailelerinden, kendi yakınlarından, şehit olanlardan bahsettik. Hem de kahramanlarımızın, gazilerimizin o gün için kendi hislerini onlardan dinledik.
Sezai Karakoç'un şu cümlesiyle belgeselimizi süsledik ilk açılışında. Geceye yenilmeyen her kişiye ödül olarak bir sabah ve bir gündüz, bir güneş vardır. İşte 15 Temmuz gecelerinde her zaman bu cümleyi tekrar tekrar iliklerimize kadar hissediyoruz adeta. Çok karanlık bir geceydi. Kapkaranlık insanlar tarafından kendi milletine, kendi insanına, sivil insanlara, tamamen silahsız insanlara G3 mermilerinin, F-16'ların, tankların, ZPT'lerin ateş açtığını biliyoruz. Meclisimize ateş açtığını biliyoruz. Ancak sonunda geceye yenilmeyen işte bu aziz millet, bu necip millet bir aydınlık ferah sabaha ulaştı ve bunun için Allah'a tekrar tekrar hamd ediyoruz. Kahramanlardan bahsettik, Türkiye Yüzyılı'nın kahramanlarından. Biz onları kısaca, isimsiz aslında çok da böyle kendini özel olarak hiçbir yerde ifade etmeyen gayet mütevazi insanlar olarak biliyoruz. Bizlere tabii medyadan, televizyonlardan çocuklarımıza filmlerde, dizilerde çok farklı kahramanlık portreleri belki çiziliyor. Pelerinli, çok fazla kaslı, çok iyi silahları çok güzel şekilde kullanan. Ama Türkiye Yüzyılı'nın kahramanlarının aslında sadece ellerinde silah yoktu, çok gösterişli insanlar değillerdi. Tamamen sıradan, tamamen ortalama vatandaşlardı. Hepimiz gibi, bizler gibi. Ama göğüslerinde imanları vardı. Onların gerçekten bu korkusuzluğa, bu cesarete koşarak gitmek için Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde koşa koşa sokaklara çıkmaları için işte en önemli silahları bu iman gücüydü. Ellerindeki bayraklarla, Türk bayraklarıyla sokaklara çıkıp işte o geceyi aydınlık bir sabaha ulaştıran da o kahramanların ve Türkiye Yüzyılı'nın da kahramanlarının bu iman dolu göğüsleriydi diyebiliriz. Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum, unutmamak için, hatırlamak için. Ne demişti Adviye Gül İsmailoğlu? İşte bugün gençlerden konuştuk, çok güzel konuşmalar oldu, gençlerimize atıf yaptık. Adviye Gül İsmailoğlu daha 13-14 yaşlarındaydı. Ama annesi Sevim Hanım onu öyle bir yetiştirmişti ki, nasıl o bayrak oluşurken, Türk bayrağı oluşurken milyonlarca şehidimizin kanı var bayrağın üzerinde. O bayrakta benim de kanımın olması beni öyle bir mutlu ediyor ki dedi. Omzuma bayrağımızı astım ve öylelikle Saraçhane'de yürüdüm dedi. Ve G3 mermisiyle bu kızımız yaralandı. Annesi, biz orada tek kelimeyle Çanakkale'yi yaşadık. Hep merak ederdik Çanakkale'yi bir avuç insan nasıl almış? İşte öyle almış. Bunu o gece orada bizzat gördük ve şahit olduk demişti. Gazi Nebahat Topaloğlu yine Fatih'te, Saraçhane'de şöyle demişti dışarı çıkmadan önce. Biz dedik ki çocuklarınızı bırakıp nasıl dışarı çıktınız, nasıl karar verdiniz? Bize şöyle söyledi. Benim çocuklarım annesiz babasız yaşayabilirler ama imansız, dinsiz, vatansız kalamazlar. Ben bunu düşündüm dedi.
Biz Osmanlı torunlarıyız. Burada canımızı vereceğiz. Sonra bize bunu soranlara, Kurtuluş Savaşı'nda şehit olanlara nasıl hesap veririz? Çanakkale'de, Sakarya'da kan gölü akmış. Biz bu şehitlerimize ne veririz, ne cevap veririz, ne hesap veririz dedi. Ve bu duygularla, bu düşüncelerle çocuklarını evde bırakıp eşiyle birlikte vatan savunması için kendini dışarıya attığını söyledi. Şehit Necati Sayın eşine şöyle söylüyor 15 Temmuz'dan bir hafta kadar önce. Demiş ki eşine, ben şehit olacağım hanım, içime doğuyor demiş. Eşi de demiş ki beyim, Türkiye'de savaş yok. Nasıl savaş olacaksın sen hem de bu yaştan sonra? Hanım demiş, öyle bir şehit olacağım ki göreceksin. Ve bir hafta sonra işte bu 15 Temmuz olayı yaşanıyor ve rüyasına sonradan eşinin girdiğinde Necati Sayın diyor ki önce vatan, sonra millet, en son ev ve ailem geliyor. Onun için size ancak daha rüyalarda sizin yanınıza gelebildim diyor. Dolayısıyla çok kıymetli hemşerilerim, Türkiye Yüzyılı'nın kahramanları işte bu Nebahat Hanımlar, Adviye Gül, 13-14 yaşındaki kızımız, onu yetiştiren Sevim Hanım, babası ve Necati Sayın damadı, aynı gün şehit olan Fazıl Bey. İşte bunlar gibi Afyonkarahisarlı hemşerilerimizden, sizden, bizden oluşuyor. Allah'ın izniyle bizler bu milletin evlatları olarak böyle bir girişime, böyle bir işgal ve darbe girişimine o gece izin vermedik. Bütün ülkemizde günlerce nöbetler tuttuk. Şimdiden sonra da hem Türkiye Yüzyılı'nda bu devlet ebediyen inşallah yaşadıkça, yüzyıllar boyunca, bin yıllar boyunca bu kısa kısa az önce adını saydığımız isimler, Ömer Halis Demirler ve adını bildiğimiz, bilmediğimiz daha nice isimler inşallah her zaman için aramızda böylesine yaşayacak ve zamanı geldiğinde işte sağına ya da soluna bakmadan ben buradayım diye görevinin başına geçecek ve canını son pahasına kadar vatanı, bayrağı, ezanı için inşallah feda edecek güçte ve cesarette. Bu milletin bir ferdi olarak gerçekten tekrardan bu ülkede yaşadığımız için, bu milletin bir ferdi olduğumuz için duyduğumuz gururu, onuru tekrar tekrar bugün her 15 Temmuz'da olduğu gibi sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar 15 Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyor. Gazilerimize de sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.